Hakan oradan kahveyi ver. Abi Allah'ın işine karışmak gibi olmasın da sizin tuttuğunuz oruç kabul mabul olmaz yani. Boşuna aç kalmayın diye diyorum.
Niyeymiş o Behzat Bey?
Az önce en iyi dostunuzu çiğ çiğ yediniz ya, affedersin.
Behzat, biz dostumuzu kimseye yedirmedik. Bizim zaten tek amacımız buydu.
Vallahi keşke bıraksaydınız da it köpek yeseydi Hızır abi yani. Dostsunuz diye söylüyorum abi.
Behzat. Bak yorma beni. Zaten çok yorgunum. Harbiden yorma beni.
Abi benimle ne alakası var? Seni Emine abla yormuş belli ki. Helal olsun kadına, biz onun kadar delikanlı olamadık.
Ol lan ol. Sen de delikanlı ol, çık git.
Şu kapıya gidene kadar Behzat diye seslenme, kalırsam namerdim.
Behzat. Otur şuraya, canımı sıkma benim ya.
Birazdan yemek yiyeceğiz. Niye elma yiyorsun?
Yemek memek geleceği yok tip abi. Hakan'dan çok bir şey beklemeyin. İki yumurta, iki zeytin.
Ablam dolaba bir şeyler bırakmamış mı gitmeden?
Dolaptaki her şeyi köpeklere vermiş abi.
Köpeklere vermiş. Hayvansever ablam benim. Benim ablam çok hayvansever Haşmet.
Bizden daha çok sevdiği kesin.
Abi şimdi bu tipi abi ablasını kaybetti ya. Sen de hem karını hem bacını kaybettin, beni de kaybetmek üzeresin. Yani demem o ki ölseydik zaten anca bu kadar insan ölecekti. Öyle değil mi? Siz bu barışın doğru bir karar olduğundan emin misiniz?
Haşmet, yemiyorsan yumurtanın öbür tekini bana ver.
Yiyorum.